Evet, biraz geçmişe gittim ve ben dahil eminim ki zamanında birçoğunuz bu videoya rastlamışsınızdır. O zamanlar ne kadar küçüktünüz bilmiyorum ama şu şarkıyı duymak bile nedense videoyu heyecan verici yapıyor.
Angel of darkness.
Teliften ötürü küçük bir kısmını dinlettim ama hepiniz neyden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Bir zamanların Uğur Böceği'nin kimliği ortaya çıktı videosu. Belki de dönemin en iyi clickbait'i buydu. İlk çıktığı zamanlar ben içerik üreten birisi değildim ama YouTube'da böyle bir video görmek beni şaşırtmıştı. Hatta ilk başlarında birazcık inanmış bile olabilirim. Ama videonun genel anlamda montajı zaten kötüydü ve şu sahne de her zaman aklımda kalmıştır. Sağ üstteki TUFO logosundan zaten bahsetmiyorum bile. Yani anlayacağınız zaman gerçekten çok hızlı geçiyor ve şu videonun üstünden bile 5-6 sene geçmiş. Geçenlerde aklıma geldi ve bir bakayım dedim, bakmışken sizlere de yeniden hatırlatmak istedim. Bu ikonik video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazın. Malum bu aralar yeni bölüm yok ve içerik üretmeye devam etmek istiyorum. Agres ailesi hakkında yapmış olduğum videonun da ilginizi çektiğini düşünüyorum ve bu tarzda daha fazla videolar için planlamalar yapıyorum. Ama arada sırada eski zamanların popüler videoları hakkında da böyle kısa videolar fena olmaz gibi duruyor. Hem biraz eskilere dönmüş oluyoruz hem de anılarımız depreşiyor. Eğer sizin de eski mucize fandomunda aklınızda kalan bir içerik türü varsa yorumlara mutlaka yazın. Kısa da olsa güzel bir videoydu. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.